İlk konuğumuz ekranların aranan yüzü Anıl Dergah Uysal. Buyur Anıl, sendeyiz.
Şimdi ben bugün size çok çılgın bir planım var başlığıyla geldim. Nedir benim çok çılgın planım? Benim söylemek istediğim temel sorun bizim toplumumuzdaki esas problemi plansızlık ve anlık yaşamak, günlük yaşamak olduğunu düşünüyorum ve bunun bizim toplumumuz için gerçekten çok büyük bir sorun olduğuna inanıyorum. Aslında anlık yaşamak çok büyük bir problem mi? Değil. Keyifli bir hayat tarzı olabilir. Ama eğer kimseye karşı sorumluluğunuz yoksa, bir iş temponuz, bir aktivite yoğunluğunuz yoksa gayet güzel bir seçenek olabilir. Ama bizim toplumumuzdaki insanlar için pek mümkün değil. O yüzden aslında planlı yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Bir türlü bunu yapamıyoruz. Bu kadar gerekliyken neden yapamadığımıza dair biraz fikir beyan etmek istiyorum ben. Ben bunları kültürel alışkanlıklardan kaynaklandığını düşünüyorum. Yani ne bizim dedelerimiz ne onların dedeleri aslında çok uzun vadeli planlar yapmak zorunda kalmamışlar bugüne kadar. Daha gündelik şeylerle ya da az yoğun gündemlerle sorunlarını çözebilmişler. Ama modern çağın, hatta kimilerinin tabiriyle postmodern çağın getirisi olarak artık çok daha yoğun insan dediğimiz canlı. Peki biz Türkiye'de yaşayan insanlar olarak toplumda böyle bir şey olmamasına rağmen, kültürel alışkanlık olmamasına rağmen kişisel olarak çabaladığımızda neden başaramıyoruz? Birazcık değinmek istiyorum. Aslında burada şey var, balığın baştan kokması problemi var biraz. Çünkü en tepeden başlayarak aslında bize bir plan kültürü aşılanmıyor. Yani iktidardan aşağıya doğru indiğimizde ülke düzeninde neredeyse düzgün bir planlamanın önemine dair herhangi bir çalışmanın olmadığını söyleyebiliriz. Bununla birlikte yine kültürel alışkanlıklara bağlı olarak bizim ikili ilişkilerimizde, bu partnerlik ilişkisi olabilir, işte gündelik hayatta arkadaşlık ilişkilerimiz olabilir. Bütün ilişkilerde aslında bir hiyerarşi var, ast üst ilişkisi var. Ya ebeveyn çocuk ilişkisi olarak düşünebiliriz, ya patron çalışan ilişkisi olarak düşünebiliriz. Arkadaşlık ilişkilerinde bile bir alfa arkadaşın diğerlerinden daha üstün olduğu bir durum söz konusu.
Plansızlık herkeste olduğu için bu üst tabaka rolleri sahiplenen insanlar alt tabaka insan, yani iletişimde alt tabakada bulunan insanları aslında plansızlaşmaya itiyor. Çünkü ne kadar plan yaparsanız yapın üstten bir müdahaleyle bu planınız her an bozulabiliyor. Peki nasıl bunu çözebiliriz? Neler yapabiliriz? Öncelikle kendi sınırlarımızı korumayı öğrenmemiz lazım. Birisi bizden üstün olan iş gereği olabilir. Okuldaki bir hocamız olabilir. Bunu istediğinde aslında bunun planla uyuşmayacağını ifade edebilmek gerekiyor ve insanları bu plana saygı duymaya çağırmak gerekiyor ve alternatif üretmek gerekiyor. Yani örnek veriyorum, bir grafik tasarımcısınız. Sizden bir işvereniniz 22 Nisan saat gece 10'da bana yarın için işte mükemmel bir görsel hazırlamanı istiyorum dediğinde hani şu şu sebeplerden dolayı bunu yapmam mümkün değil. Ama mesela 3 gün önce bunu haber verirseniz bunu sizin için yapabilirim diye aslında birazcık kendi alanını korumak gerekiyor. Tabii bu ne kadar mümkün bir soru işareti. Ama ya da belki bu seferlik tamam yapabilirim ama bundan sonrakilerde buna özen gösterirseniz çok teşekkür ederim gibi şeylerle birazcık kendi alanını korumak gerekiyor ve yaptırımlar da belki göstermek gerekiyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım 4 dakikaya sığdırabilmişimdir.